Son gün kazanmak lazım.
Bence etkisi var biliyor musunuz? Yani son zamanlarda kazanmanın ilk üç oyunu almak mı, son üç oyunu almak mı dersen ben son üç oyunu almak derim. Maalesef etkisi var algıda.
Ya bireysel bireysel yarışmalar başladı.
Yani finale yaklaştıkça kazanıyor olmak.
Birinci gün Yusuf kazandı. İkinci gün Yusuf kazandı. Ve buradaki yorumları hatırlıyorum. Daha fazla değil ya. Şurada on gün önce ya Yusuf dedik.
Beklenti yükseltti ama öyle ilerlemedi işte.
Yani ne yapıyor dedik. Helal olsun dedik. Yani hakkını vermek lazım dedik performans konusunda.
Evet.
Yani on gün önce dedik.
Öyle devam etmedi ama biraz.
on gün önce bunu dediğimiz adam yok mu diyoruz Survivor'da?
on gün ama çok büyük bir sayı zaten mesela son bir hafta kaldı çünkü.
Hayır. Ben, ben yani burada burada eline su dökemeyeceğimiz performanslı olan isimleri sayıyorum tekrardan. Yusuf, Özgür ve Nefise.
Genel sezonda evet.
Bu üç arkadaşın eline performans hiçbir şey diyemeyiz. Bakın bu üçü de helal hoş olsun. Biri yirmi iki yaşındaki kadın haliyle diyeceğim, buradan yanlış anlaşılabiliyor. Ama şu bir gerçek yani. Kadın haliyle diyebiliyorum.
Sportif faaliyette
Sportif faaliyette kadın erkek farkı vardır.
evet.
Böyle bir durumda Survivor'da da o farkı gözeterek söylüyorum. Nefise'nin yaptığı büyük bir başarıdır. Özgür'ün yaptığı çok büyük bir başarıdır. Çünkü yaşı elli. Survivor'da bugüne kadar gösterilmeyen bir şeyi gösterdi. Bu adam sekiz tane dokunulmazlığın altısında final oynamış. Üçünü kazanmış. Tebrik ediyorum bak, Nefise'yi ayrı, Özgür'ü ayrı ve tabii ki Yusuf'u da tebrik ediyorum. üç tane dokunulmazlık kazanmış. dört tane final görmüş. Sadece bu şey oyunlarında. Öncesini söylemiyorum. Önceki yüzdeler zaten uçuyor hepsinin. Onlardan bir şey demiyorum. Ha burada beklerini veremeyenler var. Maalesef Cansu, maalesef Ertuğ ve maalesef Osmancan. Bu üç arkadaşın da toparlanması dilerim. Mesela yarın bu üçünden biri kazansın. Yapsınlar, kimi söyleyecek, kafalar karışsın. Ben çok isterim. Ama e, bu üçüne asla, ya bu dakikadan sonra hiç oyu kazanamasalar bile ben bu üçüne her zaman çok iyi derim.
Kafalar karışsın derken onlar herkesin kim kazanırsa kimi söyleyeceği belli. Neyin kafası karışacak?
Yok, belli değil abi.
Kim mesela? Belli olmayan bir tane.
Cansu kazansın kim söyleyecek abi? Söyle bana.
Kim?
Cansu kazansın kim söyleyecek?
Dur sana hemen söyleyeyim.
Belli değil bence.
Cansu kazansa kim söyler? Ya Yusuf, Yusuf ya, ya Nefise'yi söylemeyeceğine göre
Cansu kazansa Ertuğ, Ertuğ'la e, Nefise'yi söylemeyeceği kesin.
Tamam. Söyleyecek kişiyi söyle bana.
ya Osmancan ya Yusuf.
E, Özgür var zaten. Ya Osmancan Yusuf.
Belli mi?
Ya belli mi derken işte
Belli mi?
Ama Murat abi zaten kaç kişi kaldı ki?
ya Osmancan ya Yusuf'u söyleyecek. Kimi söyleyecek?
Evet.
Ama sen mesela ne istiyorsun?
Tamam abi. Rakibini kim seçecek?
Altı,
Özgür,
Kimi görüyor rakip
altıda bir mi
Özgür'ün yüzünden her
olarak?
olsun?
şey belli oldu abi. Özgür'ün yüzünden şu anda kimin kimi söyleyeceği belli.
Ama zaten iki kişi... Ya Murat abi buna Özgür yüzünden gerçekten der misin?
Evet, Özgür'ün yüzünden belli.
Ya inanamıyorum çünkü mesela zaten altı kişi var ve ikisi potada oluyor.
Herhalde Özgür'ün yüzünden belli. Evet.
E geriye kalıyor dört.
Şimdi bir dakika sayayım sana. Yarın ya bir dakika abi.
Kendini de söyleyemiyorsun.
Abi söyleyeceğim ben sana.
Zaten yani
Sor bana sor.
Ya zaten iki tane aday var Murat abi.
değişen şey bak yüzde... Evet zaten iki aday.
Ya tamam da.
Zaten iki tane aday var.
Ya tamam da.
Yedi kişiden biri acaba hangi yedi kişiden biri söylenecek gibi
Şu anda şu anda
Zaten dört.
izleyemeyiz ki zaten.
herkesin kim hani yarın kafa karışacak diyor da kafa mafa karışmaz.
Zaten kalan kişi sayısı öyle.
Yani
Abi benim kafa karışacak dediğim,
Hayır.
karışacak bir şey yok.
kafa karışacak dediğim biraz da şeyden, performanstan diyorum ya.
Karışacak karışacak. Ne?
Hep aynı kişileri görüyoruz ya biz finallerde, işte dokunulmazlıklarda.
Sembol alma anlamında.
Evet.
Biraz da kafa karışacak. Bak ne diyorum ben burada? Hep aynı kişiler alıyor. Özgür alıyor, Yusuf alıyor, bir de Nefise alıyor diyorum.
Evet. Tamam.
Kafa karışsın yani bir mesela bir Cansu böyle, mesela Cansu Ertuğ finali olsun, biri kazansın. Kafa biraz karışsın dedim o yani.
Hayır, hayır anladım. Sen sen kafa karışacak derken söyleme açısından demiyorsun.
Şuradaki istatistikler de değişsin. Çok onun ondan bahsetmedim yani.
Evet, söyleme açısından kafa mafa karışmaz. Sabah kadar anlatmanın ne kafası karışacak? Her şey belli zaten.
Murat abi bu arada mesela şunu da atlıyoruz. Özgür'ü bu konuda çok eleştiriyoruz ama mesela kimi söyleyeceğini biz her zaman şaşırdık. İlk başta Nefise ile başladı. Aa Nefise dedi. Ondan sonra Ertuğ, aa neden R yaptı Ertuğ dedi. Sonra Cansu dedi. Vay efendim neden Cansu? Evet. Daha ne yapsın ki bu adam? Bak üç seferdir farklı isim söylüyor. Yani ben nasıl bir merak içerisinde olmamız gerektiğini anlayamıyorum.
E sana söylüyorum işte Hanzade, anlamıyor musun? Yarın kim kazanırsa söyle bana kimi söyleyeceğini söyleyeyim sana.
Hayır Murat abi bence sen beni anlamıyorsun. İşte iki kişiden biri. Zaten kaç kişiden
E
Abi zaten ikisi
birini istersin?
tamam da ya
ikisi belli abi zaten.
Kaç kişiden birini istersin?
Pota belli
Zaten ikisi
tamam da mesela
abi zaten.
potada.
tamam da mesela niye niye öz, mesela ben Özgür'ün kimi Özgür kazanırsa oradaki kimi söyleyeceğini merak etmek
İki kişiden birini evet.
Merak etme normalde
isterim.
Ama bak hep merak uyandın.
Ama adam ettirtmiyor ki bize.
ha, bu arada
Nasıl ettirtmiyor? Nefise dedi, Ertuğ dedi, Cansu dedi.
Ettirtmiyor tabii.
Bunların hepsini döndü.
tabii ki.
Kardeşim.
Ha bak burada şunu tartışalım. Bak çok güzel bir konuya geldi aslında şey mevzu. Şimdi yarışmacıların bu bireysel dönemde ittifak kurmaları pozitif bir etki mi yaratıyor kendileri için, negatif bir etki mi yaratıyor, bunu tartışalım. Çok güzel bir konu bence.
Kaybedene neg- negatif etki yaratıyor bence. Performansı iyi olana pozitif olabilir ama bak Osmancan'a, Yusuf'a, benim algımda düellonun Nefise ve Özgür'e dönmesinden kastım oydu. Performans olarak düello demedim. Ben Osmancan'ı ve Yusuf'u yani ilk üç oyunu kazanmış olabilir, tebrik ediyorum ama maalesef Survivor'da hayat gibi çok anlık ve akışta mesela on bireysel oyun oynandıysa ilk üçünü kazanmak mı, son üçünü kazanmak mı dersen tabii ki son üçünü derim. O toplu S M S'e en yakınken en çok kazanan olmak bu bir algıdır yani, buna da kimse engel olamaz. Kimse maalesef İhsan'ın şu anki cümlelerini açıp izlemeyecek. Aa ilk üç oyunda Yusuf kazanmıştı. Yani acı ama gerçek. Dolayısıyla kazanana pozitif olabilir ama kaybedene yüzde yüz negatif etki yaratıyor.
İlk iki oyun dedim bu arada, ben üç oyun demedim. İlk iki oyun.
İlk iki, tam iki olsun yani seni anlıyorum. Aslında baktığında sekizinci ve dokuzuncu oyunu kazananla birinci ve ikinci oyunu kazanan aynı başarı olabilir ama değil işte. Şimdi yarın öbür gün öbür gün Ertuğ bir açsın gazı, üç oyun kazansın. Yusuf da eski üç oyunu kazanmış olsun. Gör bakalım o S M S dengesini değiştirir. Yusuf zaten korunan da bir pozisyonda. Yani bence dediğim senin soruna cevabım negatif.
Negatif.
Allah, Allah herkese Yusuf'la Osmancan şansı versin.
Kaybediyorsan.
Kebabın kralını yaşıyorlar.
Kebap gibi işte oldu.
Anladın mı? Kebabın kralını yaşıyorlar abi. Oh baba, Özgür baba kazansın nasıl bir söylemeyecek.
Tamam ama o kebap değil ki abi, şimdi şu an şampiyonluğa geldi iş yani.
Böyle bir şey mi var?
Hani
Niye niye performansları düştü sence? Niye niye son zamanlarda bu kebap
işte bak sen de demek ki negatif.
Negatif.
Şimdi negatif diyor, negatif etki yaratıyor diyorsun.
bu kebaplığın verdiği rahatlık geldi abi.
Geldi.
Yoksa per, yoksa performansları niye düşsün?
Sence İhsan?
S M S'e katkısını bilemem. Ama e, bireysel davranmalarıyla bir takım halinde veya bir, bir e, stratejik bir ekip halinde davranmalar arasında şöyle bir kere pozitif katkısı var. Aday olma veya olmama durumu var.
Olmama, evet.
Düşünsene şimdi şu grupta bir ikili bir üçlü olsun kenarda. Sen kenarda tek başına takıl. E sen hem o grubun ateş altındasın hem öbür grubun ateş altındasın. Yani sen adaysın. Bir kere aday oldun mu zaten gitme riskin var artık. Bu, bu pozitif anlamda olamaz. Bu zaten negatif anlamda oluyor.
Ama niye belki de yok, belki de seyirci diyecek ki vay be Furkan'a bak ne delikanlı çocuk.
Bir
Herkes onu söylüyor.
ama bir ama bir bitirsem, bir bitirsem ben zaten onu anlatıyorum.
Kim kazanırsa kazansın.
Bunun zaten aday olmanın bir negatif olma durumundan bahsediyorum.
Ha evet, aday olmaya negatif.
He, ama S M S'ten, sözün başında zaten S M S'i karıştırmıyoruz dedim. Yani sen eğer böyle bir hamle yaparsan bu negatif. Niye? Aday oluyorsun. Her hafta adaysın kesin neredeyse kazanmadığın sürece. Çünkü seni öbür tarafta bu tarafta yazabilir. Ha ama Hanzade'nin dediğine geleceğim. Ağzından hemen aldı söyledi. Senin böyle tek başına davranman, yani bayrağı tek başına taşıman. Kardeşim ya herro ya merro, ben kazanırsam istediğimi söylerim, hiçbirinize de hareket etmiyorum demen seyircinin gözünde de bir kahramanlık hikayesi yaratabilir. S M S'te de seni patlatabilir. Orasını bilemem. O da pozitif anlamdadır. Ama seni şampiyon mu yapar, ne yapar bilemem.
Ama şimdi bak burada şöyle bir şey oluyor. Şimdi kurulan iki ittifaktan bahsedelim. Hanzade ne dedi? Şimdi Özgür dedi.
Osmancan'ı dedi söylese ben ciddi biçimde eleştiririm dedi, değil mi? Halbuki yarışmacılar tamamen bireysel olmuş olsalar o zaman herkes de bunu kabul etse o zaman eleştiremezsin, değil mi? Son devreye yarışmacılar...
Senin dediğin hayattan duyguları çekmek almak.
Hayır.
Survivor'dan da reality çekmek almak. Yani bunu ayıramayız.
Hayır ama şöyle...
Tamamen bireysel olmuş olsalar
Hiç hatırlıyor musun öyle bir şey ya?
Hayır yani...
değil. Tamamen bireysel olan insan da duygularına hala sahiptir.
Çünkü ama ama tabii ki hayır, duygularına sahiptir tabii ki ama yani sonuç...
Aslında geçmişi silemezsin.
Ben ilk defa Survivor tarihinde bireyselde böyle bir şey görüyorum.
Tamam da...
Nasıl ya?
Survivor tarihinde bireysellikte bu kadar aleni bir
Ne?
Ben olmadığını görmedim abi, nasıl
adamı söylemeyeceğim.
Ben hiç
ya?
Nasıl?
olmadığını görmedim.
Bireysellikte.
Murat abi tabii ki de
Bireysellikte,
Abi her her
en başında ilk
bireysellikte
bireyselde böyledir ha.
günden birbiriyle anlaşan insanlar var.
bir adam kazanırsa onları söylemeyeceğim diye alenen açıklayan bir tane söyle bana ya.
Aa yap. Çok. İsmail Balaban, Batuhan.
Sö- Ne yaptılar?
Biz birbirimize asla yazmayacağız ve söylemeyeceğiz.
Evet.
İlk günden son güne ve şampiyon oldu.
Evet.
Bireysellikte diyorum abi. Siz herhalde benim ağzıma çıkanları anlamıyorsunuz.
Murat abi bireysellikte diyorum ben de.
Abi
Nerede birey...
Ya
bireysellik
Batuhan bireysele kalmadı ki ya.
baştan sona, baştan sona.
nasıl kalmadı abi?
Batuhan...
sekizde kaldılar ya abi, son sekizde.
Abicim bireysel dediği şu andaki birey, bireysellik başladı mı Batuhan'ın?
Başladı tabii abi.
Ya...
Birey...
Nerede başladı abi? Başlama.
Ama nasıl, nerede başladı deyip sen bize inanmıyorsun.
Batuhan elendi ya. Nerede bireysel?
Abi sekiz, sekizde başlıyor ya bireysellik.
Hayatım Batuhan elendiğinde gel senle çıkarın arşivleri, iddiaya girelim. Batuhan elendiğinde böyle bir bireysellik yoktu.
Abi vardı, nasıl yoktu ya?
Nasıl vardı ya? Gel çıkaralım.
Abi Batuhan yedinci olarak elendi ilk katıldığı sene ve zaten sekizinciden sonra bireysellik başlıyor Survivor'da son yıllarda.
Tamam.
Yani sekiz, sekiz kişi kaldıktan sonra bireysel yarışmalar başlıyor ve bireyselde de takımdaş...
Batuhan bunlar kadar gelemedi. Şu andaki duruma kadar gelemedi.
Ama da iki günün üç günün hesabını yapacaksak
Ya buraya kadar gelemedi abi. Yani
Abi gelemedi.
ama bak şimdi sen bir soru sordun, ben de cevap veriyorum.
burada son altı var abi.
Evet.
Batuhan gelemedi bunlar kadar.
Burada son altı var. Batuhan'ın geçen elemede olduğunu
E, Batuhan'a yedinci oldu.
Tamam da
düşün şimdi.
Yedinci
şu andaki duruma, şu andaki...
Asena gibi elendiğini düşün Batuhan'ın.
geldi. Yedinci oldu işte.
Yani Batuhan Asena pozisyonda elendiğini düşün.
Ya benim anlatmak istediğim şu. Şu andaki bireysellik heyecanlı yaşıyoruz ya.
Şu andaki duruma geldi Batuhan. Geldi, geldi.
Son altıya kaldı mı Batuhan?
Evet geldi.
Son yedide kaldı abi.
Yedi, son sekizde zaten başlıyor bireysellik. Geldi, kaldı.
Son altı diyorum. Şu andaki duruma
Ya
Ama Murat abi
kaldı mı?
niye son altı?
bireysellik başlıyor diyorsun, sonra son altıya çeviriyorsun bak.
Efendim sözünüzü balla kesiyorum.
Ama ben nasıl yani son sekizde bireysellik başlıyor. Batuhan da yedinci oldu.
Batuhan işte bunlar kadar gelmedi ya.
Ya bunlar kadar.
<laughs> Survivor Ekstra reklam arasından sonra devam edecek.
Gelmedi abi.
Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Murat abicim, e, İstanbul'daki son programımızı yaptık.
Döneceğiz canım. Yapmışsın.
Hayır hayır yani şu an döneceğiz ya tabii ki, hani şu anda son program.
He. Şu anda evet, evet.
Şu anda son programımızı yaptık çünkü biz yolcuyuz. Gidiyoruz.
Abbas yolcu diyorsun.
Tabii. Yolcu Dominik'e gidiyoruz abicim.
Nereye gidiyoruz? Aa, olacak şey değil. Ne zaman gidiyoruz?
Dominik'e gidiyoruz efendim. Survivor Ekstra masası olarak e, yarın sabah erken saatlerde Dominik'e uçuşumuz var.
Evet.
İnşallah dualarınızla sağ salim bir şekilde Dominik'e ayak basacağız. Ondan sonra da geleceğiz. beş günlük, beş gün sürecek tahmin ediyorum. beş gün sonra buradan yayınlarımıza devam edeceğiz. Ama o sürede Dominik'ten yayınlarımızı yapacağız diyorum. Bu bilgiyi de vermiş olalım ve selam faslındayız. Buyursunlar.
Evet efendim. Sevgili Uğur kardeşim var benim Selimiye'de. Sevgili Uğur kardeşimin eşi Buket Ay Yıldız Tuncer'in bugün doğum günüymüş. Şimdi öğrendim ben ve hem Uğur'a buradan selamlarımı iletiyorum Selimiye, hem de eşinin doğum gününü kutluyorum. Buket Ay Yıldız Tuncer hanımefendiye selamlar. Bizi izleyen herkese de sevgiler, saygılar. Yarın akşam Allah kısmet ederse Dominik'ten Sizlerle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın efendim.
Buyurun.
Ben de özel bir selamım yok. Herkese e, teşekkürler bizi izlediğiniz için diyorum ve inşallah yarın uzun bir yolculuktan sonra Türkiye'de saatler on iki civarındayken ama Dominik'te saatler beş iken ve gündüz güneşinde seyircimize merhaba diyeceğiz inşallah yetiştirirsek, teknik bir problem olmazsa.
İnşallah.
Yarın e, gündüz bizim için akşamüstü, sizin için de gece görüşmek üzere diyorum.
Buyurun.
Evet sevgili izleyiciler, bir aksilik olmazsa siz beni, e, ben buradan kalkıp havaalanına gideceğim ve havaalanından sonra uçağa bineceğim ve uçaktan inip tekrar masaya oturacağım için bu saçlarımla <laughs> aynen bu şekilde karşınıza bir kez daha çıkacağım. Ee, dediği gibi arkadaşlarımla teknik bir aksilik olmazsa herkese iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.
Evet efendim, Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olmaya çalışacağız. İnşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.